It's you and me, bud. Always.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in çekimleri sonunda bitti ve fragman yolda. Evet dostlar, bu konuda efsanevi bir haber sizlere veriyorum. Çünkü birçok insan Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in fragmanının ne zaman geleceğini, çekimlerinin ne zaman sona ereceğini, bu gibi şeyleri deli gibi merak ediyor. İşte ben de bu videoda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in iki bin yirmi beş yılında çıkacak filminin direkt çekimlerinin sonunda bittiğini ve bununla beraber artık filmi izleyeceğimizi açık bir şekilde söyleyebilirim. Biliyorum bu haber sizleri deli gibi heyecanlandırıyor ama heyecanınıza gerçekten bastırmaya çalışın çünkü bu videoda sizi <laughs> daha fazla heyecanlandıracağım. Bunu da açık bir şekilde söyleyeceğim ve aynı zamanda filmin animasyon kalitesinden ziyade görsel efektlerin nasıl olduğu da açıklandığı için bu videoda aslında bu konulara da değineceğim. Eğer kafanızda endişeler varsa da bunlara değinmeye çalışacağım ama şunu açık bir şekilde söyleyebilirim ki filmin çekimlerinin sona ermesi beni çok mutlu etti. Çünkü uzun zamandır filmin çekimlerinin bitmesini bekliyordum ve artık bu olduğu için tüm her detayı konuşabiliriz. Bunu da açık bir şekilde söylemek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in iki bin yirmi beş yılında çıkacak filminin ilk çekimleri zaten bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda başlamıştı. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in çekimlerini zaten ekranda size veriyorum arkadaşlar. Ve bununla beraber çekimlerinin hala devam ettiğini ve daha sonra bittiğini ve bugünle beraber resmi olarak Ejderhanı Nasıl Eğitirsin çekimlerinin bittiğini söyleyebilirim. Ve bununla beraber artık zaten resmiyette her şey bitti. Ama ben size bu videoda çekimlerde kullanılan resimlerden de bahsetmek istiyorum. Zaten karşımıza çıkan ilk resimde bir tane ablamızı görüyoruz ama burada tamamıyla hani Berk Adası'ndaki bir yemek yeme yerini görüyorsun. Ortak salonu görüyorsunuz. The Hogwarts'taki gibi. Ve ondan sonraki sahnede filmde çalışan hani arka plandaki insanları görüyoruz. Hemen sonraki kısımda bir orman görüyoruz. Bu orman kısmı muhtemelen arkadaşlar Hıçkıdık ve Dişsiz'in tanışma sekansı. Bunlar tanışacak ve tanışmalarıyla beraber aslında farklı bir şey göreceğiz. Yani bunu eklemeleri de gayet normal çünkü zaten biz bunları göreceğiz. Daha sonraki kısımda da eğer dikkat ederseniz sadece hani Dragons diye bir kısım var. Çekimlerini yaptığını söylüyorlar. Ama beni en çok heyecanlandıran kısım yerdeki Dişsiz'in çizimi. Bildiğiniz gibi bunun aynısını Hıçkıdık yapıyordu. Daha sonra da Dişsiz ona özenerek gidip kendi alanında kendini çekmeye çalışıyordu. Daha sonraki karelerde yine ilk iki kareyi daha önce görmüştük. Alt kısımda bir tane abi ve ablamızı görüyoruz. Burada zaten dizinin ve aynı zamanda filmin yönetmeniydi. Önceki kısmı Berk Adası'nın farklı açılardaki çekimleri. Oradaki kısım zaten arenadır. Diğer kısımda tam olarak ne gösterildi bilmiyorum çünkü Bayağı şey yapmışlar ama ne olduğu belli değil. Daha sonraki kısımda Berk Adası'nın yerleşkesini görüyoruz arkadaşlar. Bu yerleşke muhtemelen Berk Adası'nın tam iç dizaynı olarak görülecek. Evleri muhtemelen görüyoruz. Yine arenayı görmekteyiz burada arkadaşlar. Arena gerçekten çok hoşuma gitti. Bu konuda açık bir şekilde arenanın çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada filmin yönetmenin çekime zaten başladığı açık bir şekilde belliydi ve çekime başladıktan sonra da çekimin tüm hızıyla devam ettiğini de görmekteyiz. Ama bu filmle beraber karşımıza neler çıkartacaklar onu da çok merak ediyorum. Ama sadece bu videoyla beraber çekimlerin bittiğini resmi olarak sizlere söylemek istiyorum. Uzun zamandır bunu bekliyorduk ve çekimlerin bitmesiyle beraber acaba karşımıza nasıl bir şey çıkartacaklar gerçekten merak ediyorum. Ama arkadaşlar bundan sonraki birçok videolarda zaten Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında sizlere video yapacağım ve her birini de detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Fakat şunu açık bir şekilde söyleyebilirim ki her gün video atacağım için aslında Ejderhanı Nasıl Eğitirsin de daha fazla içerik de gelmeye devam edecek ve daha fazla bilgi olacak ve bununla beraber filmin kötü karakterinin de ilk görüntüsü ortaya çıktığında her detayını sizlere vereceğim. Ama hala şunu açıkça söyleyebilirim ki arkadaşlar ben siyahi Astrid'e hala alışamadım. Ya abi beyaz bir karakteri gidip de niye siyah yapıyorsunuz ki? Ha lanet olsun, filmde karakteri siyahi yaptınız. Bari saç stili gerçekten beyaz birini andırsın da biz izlerken diyelim ki ulan harbiden de güzel bir karakter. Ben bu woke kültürünü hiçbir zaman anlamıyorum ve woke kültürü zaten başlı başına bir saçmalık olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu yaptıkları zaman filmlere, filmlerden ziyade tüm bu onca şeye zarar verdiklerini bile anlayamıyorlar. Ve birçok insan da zaten bundan ne kadar çok rahatsız olduğunu defalarca kez söylemesine rağmen yine gelip görüyoruz ki DreamWorks'a dahil olmak üzere birçok şirket bunu <laughs> yapmaya devam ediyor. Lanet olsun, neden yaptıklarını hiçbir zaman anlamıyoruz ama adamlar yapmaya devam ediyor. Açıkçası ben biraz endişeliyim dediğim gibi arkadaşlar bu konuda. Umarım güzel bir şey ortaya çıkartırlar da hani izlerken şunu deriz. Bu film her ne kadar bazı zorluklara rağmen siyahi Astrid ve benzeri şeyler, ya bunlara rağmen film gerçekten on numara olmuş. Bunu demek gerçekten çok fazla istiyorum arkadaşlar. Umarım DreamWorks bu konuda bizi yanıltmaz ve gerçekten filmi potansiyelini en iyisini kullanır ve en azından biz filmi izlerken oyuncular ve benzeri şeylerden ziyade görsel efektler, ejderhaların kalitesi ve benzeri şeylerle havaya uçarız ve deriz ki ulan o kadar şey yaptık da harbiden güzel olmuş be abi. Harbiden beğendik be abi diyebiliriz. Ben bunu açıkçası çok fazla demek istiyorum ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in zaten filmi çıktıktan sonra da bunları diyeceğiz ya da film kötü olacak. Bu videoda anlattığımız gibi daha önce de anlatmıştık. Kung Fu Panda'yı nasıl gömdüysek muhtemelen onu da öyle gömeceğiz. <laughs> Zaten o film çıkana kadar da şunu söyleyebilirim ki umarım film iyi olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in iki bin yirmi beş yılında çıkacak filminin çekimlerinin sona erdiğini ve bununla beraber artık biz filmi resmi olarak izlemeye yakın olduğumuzu söylemek istiyorum. Ve muhtemelen fragmanı da yakın zamanda paylaşılabilir. Fragmanının neden yakın zamanda paylaşılabilir olduğunu söylüyorum size arkadaşlar.
Bunu da açık bir şekilde söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar açık bir şekilde şunu söylemek gerekirse filmin fragmanı çekimler bittikten sonra görsel efektlerle beraber hazırlanır. Film Haziran ayında gelecek ve bununla beraber dört aylık süre zarfında filmin prodüksiyon çalışmasına girdiğini düşünün. Görsel efektlerin hazırlandığını düşünün. Muhtemelen biz E, tahmini olarak iki bin yirmi beşin ilk iki ayında fragmanın ilkini izleriz. Daha sonra ikincisi, üçüncüsü ve daha sonra diğerlerini getirirler. Ve bunu yaptıkları zaman muhtemelen artık her şeyi detaylı bir şekilde izleyeceğiz. Ve biz Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'i iki bin yirmi beş yılının ilk aylarında fragmanını konuşuyor olacağız. Umarım da gerçekten sağlam bir fragman olur ve filmde bir hayli fazla güzel işlenir. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
It's you and me, bud. Always.